Kızım korkma kesinlikle. Ee, eminim adalet tecelli edecektir. Kesinlikle bulunacaktır bu. Ee, senin okulundan, derslerinden kalmanı biz istemiyoruz. Sen kendine aynı şekilde güvenli bir şekilde okuluna devam et. Ee, eminim hak tecelli edecektir. Kanadı, dudağının içi kanadı.
Dudağım şişti. Kurstan çıktım. Ee, Ben anneannemi bekliyordum bir e, şeyin dükkanın önünde. Ee, Sonra bir anda e, bir vurma, yani acı hissettim. Bir anda e, böyle gözüm karardı. Sonra ağlamaya başladım. Adam da oradan e, düz gidiyordu. Sonra e, görevli e, abi e, polisi aradı. E, sonra anneannem geldi hemen. O da polisi aradı. Sonra polis e, amca abi geldi. E, arabaya, arabaya bindik, hastaneye gittik. Sonra polis karakoluna gittik. E, sonra e, e, şeylere gittik. Kamera, e, oradaki görevlilere kamera kayıtlarını sorduk. Oradaki bir abi kamera kayıtlarını gösterdi. Korktum, panikledim. Öyle oldu.
Ee, kızıma bunu yapanın bulunmasını istiyorum. Çünkü kızım hani e, şok olmuş halde. E, çok üzüldük ailece zaten. E, gereğini yapılmasını istiyorum yani. E, kızım kurstan çıktıktan sonra anneannesini beklerken mağazanın önünde e, kimliği belirsiz bir şahıs e, hızlı bir şekilde yüzüne yani yumruk atıyor orada. Çocuğum sendeliyor. Etraftaki mağazadaki çalışanlar da sanırım gelip kızıma yardımcı olmaya çalışıyorlar. Daha sonra e, karakola götürüyorlar. Yani darp raporu alıyorlar sanırım. Ben olayın olduğu anda orada değildim. Daha sonra karakola geldik işte. Güvenlik kamerasındaki e, görüntüleri izledikten sonra zaten ben şok oldum. Yani hiç kimse bu şekilde çocuğunun başına böyle bir olayın gelmesini istemez. Hani içimiz rahat çocuklarımızı kursa ya da okula gönderemeyecek miyiz? Orada dururken o kadar insanın içerisinde herhangi birisi gelip bir çocuğa bu şekilde yapamaz, yapmamalı yani. Bu, şey, bu, bu kişinin kesinlikle bulunmasını istiyorum. Yani hiçbir annenin, e, hiçbir ailenin kaldırabileceği bir şey değil. Herhangi bir şekilde birisi gelip bir çocuğa bu şekilde davranıp vuramaz. Tabii ki yani kursa gitmek istemiyor yani hani kendine olan özgüvenini yitiriyor çocuk. Kursa gitmek istemediğini söylüyor şu anda bana. O yüzden yani ben de ne yapacağımı şaşırmış bir durumdayım.